Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden son durumu alalım. Çünkü saatlerimiz 17'yi gösteriyor. Bazı sandıklar için, bazı oylamalar için ara verilmişti. Tekrar sayıma başlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nden Ali Çınar ve gazeteci Razi Canikligil bizlerle birlikte. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Sayın Canikligil, sizle başlayalım. Öncelikle Michigan'da oy sayımının 17'de tekrar başlayacağı söyleniyordu. Başladı mı? Nasıl gidiyor? Aslında daha yeni girdik 17 saat diliminde Türkiye saatiyle. Son bilgileri alalım sizden.
Evet, işte Michigan ve Pennsylvania için de aynı şekilde. Pennsylvania'da da durmuştu. Daha %25 oranında oy var Pennsylvania'da da sayılmayı bekleyen. Bu oylar da tabii şimdi birazdan sayılmaya başlayacak. Ve ilk rakamlar hemen sanıyorum 5-10 dakika içinde gelmeye başlayacak. İşte Wisconsin'de gördüğünüz gibi Biden aradaki farkı kapattı ve öne geçti. Bu çok önemli bir işaret veriyor Michigan için de. Çünkü Michigan ve Wisconsin yani demografik olarak birbirlerine çok yakın eyaletler. Eğilimleri hemen hemen aynı. Ve işte şehir merkezinde, yani mesela Wisconsin'ın şehri Milwaukee'de ki yoğun oyların geç saatte geleceği biliniyordu. Ve buradan gelecek olan ve özellikle postayla kullanılan oyların en son sayılması ve burada da demokratlara gelecek oyların çok olduğu beklendiği için bu fark tabii sabah saatlerinde kapandı ve Biden öne geçti. Bu eğilimin aynı şekilde Michigan'da olması da öngörülüyor ve Michigan'da da yine Biden'ın öne geçmesi bekleniyor.
Peki Sayın Canikligil, Georgia'da durum nasıl?
Tabii fark çok... Evet. Georgia'da da aynı şekilde durum. Georgia'da da Biden yine öne geçebilir. Çok ciddi şansı var. Çünkü Georgia'da da yine biliyorsunuz Biden seçmeni daha çok yine posta ile oylarını kullandığı için ve özellikle Georgia'da Atlanta şehri ve çevresindeki siyah seçmenlerin yoğunluğu ve buradaki oyların sonuçlarının en son daha netice etmesi sonuca beklendiği için Georgia'da da durumun yine Biden lehine geçmesi veyahut da başa baş geçmesi bekleniyor.
Aslında siz şöyle söylüyorsunuz, salınacak eyaletler her an her şeyi değiştirebilir. Daha hiçbir şey belli değil diyorsunuz Sayın Canikligil.
Evet, zaten aynı şekilde 2016'da da yine bu salınacak eyaletler çok geç saatlerde bir anda Trump'a dönmüştü ve Trump kazanmıştı. Yani bu eyaletlerin üzerinde tartışmayı zaten haftalardır hep sürdürüyoruz.
Ama şu var ki bu eyaletlerde tabii bu seneki farklı olan, bu seneki gecikmenin sebebi, yani sonucun bu kadar gecikmesinin sebebi oyların posta ile kullanılmasıydı.
Posta
Tabii bunu biliyoruz ve tabii bunların da sayılması zaten Başkan Trump da aylardır hep bunu sürekli söylüyordu ve burada hile yapılacağını işaret ediyordu, iddia ediyordu.
işaret ediyordu. Sayın Canikligil,
Demokratlar da evet.
size dönelim ama Sayın Çınar'dan da bir değerlendirmelerini alalım.
Tabii.
Böyle hızlı bir şekilde devam edelim. Sayın Çınar, Sayın Canikligil salınacak eyaletlerin kritik olduğunu ve seçim yarışının aslında çok heyecanlı geçtiğinin de altını çiziyor. Biz de öyle takip ediyoruz zaten ama salınacak eyaletler bütün her şeyin seyrini bir anda değiştirir mi?
Tabii ki değiştirir. Burada önemli olan kimin 270 delegeye ulaşıp ulaşmayacağı ile ilgili. O nedenle şu anda iki parti de matematik, yani aritmetik hesaplar yapıyor. Wisconsin'in değişmesi, Biden'a geçmesi çok önemli, kritik. Michigan'da da aslında şu anda Biden'ın öne geçtiği görülüyor. Ben açıkçası hala şu anda Trump'la Biden arasında kafa kafaya bir mücadelenin olduğu, matematik hesabıyla birisinin çok büyük fark olmadan kazanacağını açıkçası görüyorum. Ama Pennsylvania'da da hala Başkan Trump önde ve %75'i açılmış durumda. Önemli olan diğer bir nokta da, bunu da hatırlatmakta fayda var. 1964'ten beri hangi aday Florida'yı kazandıysa o başkanlığı almıştı. O nedenle Florida çok çok kritikti. Trump kazandı bunu ama diğer eyaletlerde eğer Biden ibreyi kendisine çevirirse tabii olay değişir. Şu anda dediğim gibi çok nefes nefese giden bir durumdayız. Bugün Başkan Trump'ın biraz önce basın odasına açıklamasında
Sayın Çınar, şunu mu demek istiyorsunuz? Aslında 1964'ten beri Florida'yı kim kazanırsa kazansın yarışı da o kazanıyordu dediniz. Trump'ın coşkusunu da Florida'yı biz aldık merak etmeyin gibi açıklamaları da vardı. Ama bu yarış aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde de çok şeyi de değiştirecek mi? Öyle mi anlıyoruz? Ya da değiştirebilir mi?
yani burada aslında bildiğimiz çok şey var. Biden kazanırsa Obama'nın devamı olacak. Yani biz yeniden bazı şeyleri keşfetmemize gerek yok. Biden'ın tüm ekibi şu anda Obama ve Hillary döneminden oluşuyor ekibi. Trump'ın zaten 4 yılda ne yaptıklarını, hangi konularda başarılı, hangi konularda başarısız olduğunu, dünyada nasıl bir politika izlediğini biliyoruz. O nedenle de ikisinin de nasıl bir yönetim sergileyeceğini az çok biliyoruz ama burada önemli olan dediğim gibi bir aritmatiklerle kimin göğüsleyeceği bu yarışı. Tabii kritik olan eğer işte Michigan, Wisconsin yüzdeler çok çok az olursa ki dün Başkan Trump'ın basın toplantısında da altını çizdiği inanmadıkları, usulsüzlük oldukları, bunu mahkemeye götürecekleri, yani bu işin uzayabileceği de görülüyor ama tahminen ilk etapta Cuma'ya kadar, çünkü Pennsylvania Cuma'ya kadar 6 PM'e kadar Amerikan saatiyle oyların eğer postayla gelen varsa kabul edileceklerini açıkladılar.
O nedenle uzun süreçli ama yavaş yavaş da sonuçların artık sona geldiği bir durumu görüyoruz.
Evet. Sayın Canikligil, siz katılıyor musunuz? Aslında birçok uzman görüşte bu yönde görüşlerini beyan ediyorlar. Bu yarış Amerika Birleşik Devletleri'nde çok şeyi değiştirdiği yönünde. İşte halkın bu kadar sahip çıkması, seçmenin aynı zamanda ve gelinen durum daha önceki yıllarda işte bakılsaydı birkaç yıl öncesinde Trump göğüslüyor gözüküyordu yarışı ama tabii son birkaç aydaki ekonomik tablo her şeyi bir anda değiştirdi deniliyor. Bu yarış önceki seçimlerden farklı mı sizce?
Aslında farklı değil bence. Çünkü popüler oya baktığımızda yine Biden en az 2 milyon fark atacağı görünüyor ki hatta bu 3 milyona çıkacak galiba. Ve tek farkı seçimin işte bu erken kullanılan oyların etkisiyle biraz neticenin uzaması. Zaten bu hep bekleniliyordu. Amerika'da sürekli bu tartışılıyordu. Bunu da zaten Trump yönetimi bir takım mahkeme kararlarıyla engellemeye çalıştı. Fakat bunu başaramadı. Şimdi zaten şu da var. Yani bu Pennsylvania'ya sanıyorum gerek kalmayacak gibi görünüyor şu anda Biden cephesi için. Yani Pennsylvania kazanmasa da olacak. Eğer şu anda Michigan, Wisconsin, bir de Arizona var. Çünkü Arizona'yı da daha evvel Trump kazanmıştı ve Arizona, Michigan ve Wisconsin zaten 3 eyalette de şu an Biden önde. Öyle olduğu için bu 3 eyalet yetiyor açıkçası Demokrat'a 270'e ulaşmaları için. Bu yüzden Pennsylvania'nın pek bir önemi kalmıyor. Eğer bugün Arizona, Michigan ve Wisconsin'in kesin neticelerini alırsak Pennsylvania'nın bundan sonra ne yönde tercih yapacağını ya da Georgia'nın tercihi ne olacağının pek önemi kalmıyor açıkçası. O yüzden Michigan'da sonucun bugün artık kesinleşmesi bekleniyor. Wisconsin için de öyle.
Evet.
Dolayısıyla sanıyorum bugün seçim kesinleşecek ve Pennsylvania'nın pek önemi kalmayacak. Yani Pennsylvania kime giderse gitsin 270'i bulan kazanacaktı ve 270'i de bulmuş oluyor bu aritmatikte.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Canikligil ve Sayın Çınar yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için. Değerlendirmeleri almaya devam edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim kıyasıya devam ediyor. Yarış.